Ya ben spor yapıyordum ve bütün hayatım spordan ibaret zannediyordum ki gerçekten bir yere kadar da öyleydi. Ben
Hayır, spor yapıyordum derken hani <clears throat> atıyorum spor yapmak var, spor hocalığı var, sporculuk var. Hangisi?
ben dövüşüyordum ve böyle gerçekten milli olmak üzereydim. Yani çok e, ciddi vermiştim kendimi o işe.
Ne?
Çok da güzel dereceler elde etmiştim falan. Ve bir anda bir şey oldu. Bir dönüm noktası mı diyeyim artık.
Milli olamadın mı?
Olamadım maalesef. Yani ol, iyi ki de olmamışım mı diyeyim ya da şu an mutlu olduğum için mi? Ee, askere gittim geldim ben.
Evet.
Sonra spor bende hobi olarak kaldı bir süre.
Hmm.
Sonra işte bir arkadaşımı ziyaretim esnasında hiç oyunculuğun O'suna dair bir fikrim yok. Ee, orada spontane gelişen, gittiğim yerde bir dizi çekiliyordu. Spontane gelişen diyaloglarla bir anda ben kendimi setin içerisinde buldum. Hatta çok klişe, yani hep aynı örneği veriyorum ama ben şaka zannediyordum olayı.
Nasıl yani?